Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün banyodayım. Banyoda ufak bir değişiklik yapacağım. İşte her şeyim pembeydi. <laughs> Şöyle yapayım. Şimdi her şeyimi siyah yapacağım. Sipariş vermiştim. Onlar geldi. Uzun zamandır da yapmak istiyordum. Bir fırsat bulamıyordum. Şimdi annem bizde, çocuklara o bakıyor. Ben de annem bizdeyken bu zamanı değerlendirmek istedim. Hemen banyoya geçtim. Şimdi birazcık temizlik ve sonra yeni aldığım ürünleri buraya koyacağım. Ve inşallah güzel durur. Ben çok seviyorum siyah banyoları. Sadece bir duşakabini değiştirmek istiyorum. Onu daha değiştiremedik. Onu da değiştireceğim. O zaman da zaten güzel bir video yaparım. Ama şimdi kulpları falan hep gümüştü. Şimdi onları siyah yapacağım. Birlikte yapacağız tabii. Hadi o zaman başlayalım. Ama başlamadan önce bir şey isteyeceğim. Kanalıma abone olmayı, <laughs> yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. İnşallah beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Hemen size göstereyim. Şöyle çamaşır sepetlerim. Hepsi yani pembeydi. Şurada da peçetelik vardı. Onu da bugün söktürdüm. Biraz önce de şunu yaptırdım. Video başlamadan aslında. Aklıma geldi, hemen videoyu başlattım. Burada normal gümüş vardı. Onu siyaha çevirdim. Bu şekilde şuraya havlu asıp üzerine de birkaç ürün koyacağım. Zaten şunlar da şöyle göstereyim. Gümüş. Onları da değiştireceğim. Ortaya paspas takımımı da değiştireceğim. O zaman da zaten görürsünüz. Hadi şimdi başlayalım. Şöyle hemen görün. Boşalttım burayı. Hemen lavabo temizliğinden şöyle başlayalım. Bu şekilde bir tane banyoda kullandım. Sadece burası için kullandığım süngerim var. Şu şekilde.
Şöyle sadece banyoda kullandığım havlu var. Onunla hemen kuruluyorum. Normal bez kullanmıyorum ben burada. Böyle büyük olması lazım. Çünkü bütün duvarları bununla kuruluyorum. Şöyle tertemiz oldu. Şöyle hemen buraya da sıkıyorum. Şöyle temizledim. Temizlerken size göstermedim tabii. Ama içini temizlerken şöyle yine aldığım fırçayla temizleyeceğim. Tam detay göstermiyorum. Burayı temizleyeyim. Hemen diğer taraflara geçelim. Şimdi en sevdiğim bölüme geldim. Şöyle hemen her yere sıkıyorum. Şöyle. Buralar zaten sürekli su izi. Şöyle yapayım. Evet, birazcık ıslatalım şöyle. Evet, şimdi şöyle.
Arkadaşlar ben temizlik yaparken eldiven takamıyorum. Şöyle asla. Sadece yemek yaparken takabiliyorum. Ama temizlik yaparken temiz olduğunu hissetmiyorum. O yüzden ama ellerim şöyle hep yara oluyor. Ne yapayım? <laughs> Olsun. Yeter ki temiz olsun. <laughs> Bir şey olmaz. Tekrar kurulayacağım. Şimdi şuraları da hemen kuruluyorum. Farklı bir havlu aldım. Bunlar sadece banyoda kullanıyorum bunları. Temizlik için. Evet, şöyle temizliğim bitti. Kuruladım her tarafı. Şu şekilde. Şimdi yerleştirmeye geçiyoruz. Evet, şöyle bir tuvalet kağıtlığı almıştım. Bu da şöyle yapışkanlı. Hemen yapıştıracağım. Ya çok güzel olmadı mı? Şöyle, şöyle hemen bunu da doldurdum. Şöyle. Hemen şöyle şunu çıkardım. Evimizde tornavida yok arkadaşlar ve bıçakla yapıyorum. Çok yanlış bir şey ama ne yapayım? Bir kere başladım. Hemen devamını getiriyorum. Evet, şöyle göstereyim. Sıkı sıkı da oldu. Bu da çok güzel durdu. Az önce kayınbabamdan hemen şöyle <laughs> tornavidaları aldım. Şimdi bunları yapıyorum. Şöyle hemen bitirdim. Bu da çok sıkı oldu, güzel oldu. Yavaş yavaş bitiyor. Şöyle. Bir şunlar kaldı. Bunları da yaparsam bitecek.
Bunu da yaptım. Diğerine geçiyorum. Burası da bitti. Ay çok güzel oldu. Şöyle görün. Hem fiyatı uygundu hem de çok şık durdu. Yani bunları 2 liraya falan aldım. Ya da 12 liraya falan aldım. Gayet sert ve güzel. Tavsiye ederim. Çok şık duruyor. Evet, şimdi bitti ve şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle bu dolabın içini de şöyle bir temizleyeceğim. Havluları ekleyeceğim hemen. Şimdi bu alta şöyle banyoda kullandığım temizlik havlularını koyuyorum. Hemen üstleri de normal havluları koyacağım.